Efendim şu an Türk Hava Yolları CIP salonundayım. Gördüğünüz gibi hala raflarda ürünler mevcut. Ve ben burada biraz önce çok saygılı bir şekilde, yüksek sesle tepkimi verdim. Herkes de çok efendi bir şekilde, saygılı bir şekilde beni dinledi, hak verdiler. Fakat Türk Hava Yolları'nda hala şu ürünlerin şu raflarda olması kanıma dokunuyor. Biz şunları yemesek içmezsek diğerlerini de ölmeyiz ama biz yedikçe içtikçe orada çocuklar, insanlar katlediliyor ve paramparça oluyor. Şu anda saat 8 işte 8, 8.30 gibi ve ben Türk Hava Yolları İstanbul Havalimanı CIP'den buradan haykırıyorum Türk Hava Yolları yöneticilerine ve Sayın Cumhurbaşkanımıza. Lütfen ama lütfen kaldırılsın artık ya. Gördükçe sinir sistemim bozuluyor ya. Aklıma poşetin içindeki çocuk ve kadın insan cesetleri geliyor. Bu burada duruyorsa o zaman biz başkalarına ne diyeceğiz? Efendim şu an Türk Hava Yolları CIP salonundayım. Gördüğünüz